Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Mehmet.
Artık dilimde tüy kalmadı. Üçüncü video deneyişimiz.
Vallahi. Bugün otel yaptık. Anlatayım, World Edit yoktur. Ben Emre'nin tarafından yapıldığı YouTube kanalımızı yazdık. Ve Easter egg doldur.
Hı.
Sürpriz yumurta, yani değişik şeyler var.
Tamam. Bundan sonra hemen şey vereyim, spoiler. FBI binası yapmayı planlıyoruz.
Yani böyle değişik binalar, gizli şeyler olur.
Yani. Şimdi de World Edit yoktur.
FBI'de bol bol. Aynen. Hiç World Edit yoktur. Bu arada FBI'de bayağı gizli şey olacaktır yani, onu bilin.
Aynen.
Yani FBI adı üstünde.
Bu bizim yapımız Mehmet'le. YouTube kanalımızın adını falan yazdık zaten. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Otelde bir iki tane gizli şey var. Hemen tuvaletlerle <laughs> başlayalım. Erkek tuvaleti, işte el yıkama yeri.
Mikrofon
Adam rahatladıktan sonra bunu alabilir. Peçete olarak düşünün. Tamam. Şimdi 1.8 içindir bu arada. Simya odası var.
kapılar alır.
Şöyle göstereyim. İşte anladınız zaten. Şurada da oyun odası var. Burada PlayStation 4 ve DualShock var. DualShock 4. Burada bilgisayar var, pek benzemese de. Burada da PlayStation 3 var. Çalıştı. Ve DualShock 3. Tamam.
Evet.
Gel.
Hemen Allah. Hemen bir şey daha, personel gitme yerim.
Gel. Müzik odası.
Bura müzik odası yani buraya.
Piyano çalıyor biliyorsunuz. Bu da bas sistem.
Evet, Emre'nin çok güzel bas sistemleri vardır.
Aynen. Şimdi bu adamdan şey alabilirsiniz.
Emre bas sistemleri.
Zümrüt. Yani zümrüt dediğim şey. Ne yapıyorsun lan?
Ne? Piyanonu yaptım.
Mikrofonunu vuruyor. Ha, tamam. İşte burası Easter egg. Easter egg diyeyim.
Bir tane easter egg'imiz o.
Aynen. Harry Potter'ın odası, anveli, işte büyü masası, Voldemort'un asası, yatağı ve anılarını gördüğü yer.
Oh yeah.
Ben hiçbir şey görmüyorum oraya bakınca.
<laughs> Evet. Delik.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi burada işte kaldıkları odalar var. Chestler açılmıyor. Onu sonra belki düzeltebiliriz. Televizyon.
Fırınları bir yukarı alır.
Ha, uğraşmak istemiyorum ama alırız, tamam. Yaparız.
Ya da siz tasarlarsınız, boş bırakırım.
Ya.
Bırakırız.
Neyse, odaların hepsi aynı zaten.
Yukarı çıkalım. Burada personel harici girmek yasaktır yani. Server'ın admini falan.
Aynen. Şimdi buraya devreler var çünkü burada.
Dur şöyle göstereyim ben.
Time set 1600 yaptığımızda 1600 müydü?
Hayır.
Değildi. Ha, tamam. Pardon. <laughs> Çok sorry.
Allah'ım. Çok sorry.
<laughs> Tamam.
Geç olduğunu çok.
Şimdi Neresi aydınlanıyor peki? Odalar. Mesela şimdi sen gördüğünüz gibi yanıyor tüm ışıklar gece olduğu için. Şey yap. Gündüz yap. Söndü gördüğünüz gibi.
Işık, enerji israfı yok.
Aynen. Küçük bir detay bu da. Tüm kapıları ört. Hepsi örtük galiba.
Tamam, burada yazıyor zaten personel harici girmek yasaktır.
Aynen. Devreler çok basit zaten.
Bir de sitede
Anlatmaya gerek var mı?
yok, gerek yok yani.
Yani çok basit bir devre.
Ve son uğraşlarımızın ilk bölümünü izlediyseniz zaten yapıyorum orada ben. <laughs> Ay.
Yani. Burası da işte personellerin dinlenme yeri.
Bug'da kaldım.
İnekleri izleyebilirsiniz veya şuradaki tek kalan domuz.
<laughs> Domuzcuk.
<laughs> Aynen. Küçük domuz. <laughs> Neyse, Outlast'a hiç girmeyelim. Gel şuradan gidelim. Bu arada otelimizi oklama. Bu oyundan vazgeçmeyiz. Burada personel girmek yasaktır yazıyor.
Evet, her zaman.
Bu kadar. Bundan sonra da söylemeyelim bu sefer. Diğer videoda söylemiştik de. Başka yapacağımız binalar falan gelecektir. Belki bugün bir tanesini tamamlayabiliriz.
Yani büyük ihtimalle tamamlayamayacağız ama.
Ya yarın tamamlarız büyük ihtimal.
Evet.
Herkese iyi günler, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.